Bugün yanımızda Furkan Yılmaz kanalından Furkan var.
Ya.
Ve yanımdaki yardımcım değil, arkadaşım Furkan Crazy Game kanalından Furkan Güler var.
Kameraman.
Kameraman Furkan'ın kardeşi Kerem var.
Soğuyor, soğuyor. Furkan görüyor, soğuyor.
Arkadaşlar bugün Furkan'a kışkırtma yapacağız bu çocuğa.
Şimdi ben buna soru soracağım, bu jüri. Kışkırtma değil de. Şimdi Emre jüri olacak. Furkan'a sorular soracağım.
Evet.
Yalan söylediğini düşünürsek hemen suyu suratına yapıştıracağız.
Vuracağız. Ya da tokat böyle.
Tamam geç kenara.
Ah.
<laughs>
Şimdi soruyorum. Sen zengin misin? Doğru söylüyorsun. Kenara geç.
Evet.
İnanıyor musun?
Hayır. Çünkü altında son model bir cip.
E, zenginim dedim ya, evet.
Zenginim dedi. O zaman niye verdiğimiz borçları getirmiyor?
Evet tamam o zaman. Evet.
He?
Evet.
He?
Evet tamam, dökme artık.
He?
Dökme yazdım çocuğa.
He.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
İkinci soruya sor. Sor.
Şimdi ikinci soruyu soruyorum. Hiç bir arkadaşının arkasından küfretmek geldi mi içinden?
Geldi.
Kime?
En fazla kime küfretmek isterim?
Kadir'e.
Hayır.
<laughs> Bize
<laughs>
Doğru mu yalan mı lan bu?
etmez miydin? Bir dakika bak. Bize, bana ettiğin en büyük küfür neydi arkamdan? Soruyu söyle.
Anneme küfür ettim.
Söyle bakayım.
Kulağını söyleyeyim. Kes orayı.
Tamam söyle.
Tamam kime?
Bana söylemeyecektin. Ha? Ha? Söyle bakayım. Ha? Sor sor soru sor.
Şimdi üçüncü mü oluyor? Evet, üçüncü sorumuz.
Evet üçüncü soru sor.
Okuldaki en sevdiğin?
Ha, ha. Okulda hiç sevdiğin bir kız var mıydı?
Evet.
Bu yıl.
Vardı. İki tane.
Adını söyle, adını.
Adı ne?
Birisi Beril Gültekin, birisi de Bengüsü.
Doğru, bunlar doğru.
Sınıfı söyle su kamera.
Eski sınıf.
Kameraman yaklaş.
Tamam bir dakika.
Eskiden eski sınıf, şimdi kaçıncı sınıfta olduğunu bilmiyorum.
Tamam. Şimdi sevdiğin var mı?
Şimdilik mi? Yok.
Var, yalan.
Yalan söylüyor.
Yemin et.
Yalan.
Sus sus sus. Yalan söylüyor.
Yemin et.
Yalan söylüyorsun.
Yalan yalan. Telefon numarası var.
Ben biliyorum. Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Telefon numarası var.
Şimdi bir dakika. Bir dakika.
Şimdi dördüncü sorumuzdayız.
Bir dakika soruyorum. Eee ne sorsam?
Ben de bilemedim yani.
Uzaklaşıyorum.
Muhtaç.
Bu yıl, bu yıl hiçbirisinden dayak yedin mi böyle senin sınıfında?
Sen.
Senin sınıfında.
Senin sınıfında diyorum.
Ha.
Yedim.
Kim?
Kimden yedin?
Arkadaşlarımla.
Arkadaşının adı ne?
Recep Recep Kaymak.
Tamam ben buna inanıyorum, buna inanıyorum, buna inanıyorum.
Recep Koyumda Turacet. Çok kötü bir şakaydı evet.
Buna inanıyorum, evet, evet.
Onu ben de öğrendim.
Başka sor, başka, başka.
Bu beş mi oluyor?
Hayır, dört, dört.
Matematiğim buna yetemedi. Dur bakalım, bilmiyorum.
Tamam ha. Durun durun. Bu yıl matematiğin kaçtı?
<laughs>
Evet. Uyuma.
Evet.
Bekledim dök.
Dur dur söyle söyle.
Dört.
Dört mü?
Evet.
Yalan söylüyor, iki falan.
Yemin et.
Yemin ederim.
Evet dört dört.
Olsun, yalan söylüyor.
Üç.
Hiç bir sınavda kopya çektin mi?
Çektim.
Hangi sınavda?
Hangi sınav?
İngilizce'den.
Türkçeden hiç kopya çektin mi?
Türkçeden mi? Yok.
Yalan. Yalan söyleme.
Evet köpek. Niye yalan söylüyorsun?
Yalan söyleme Emre, çık Emre.
Tamam.
Yalan söylüyor.
Yakınlaştırayım mı?
Elini indir, elini indir.
İndir şu elini.
Furkan tipini...
Tamam gözüm.
Sor Emre, sıra sende.
Şimdi hiçbir parkta El alemin bebelerine ağırzına kim dedin mi?
Dedim.
Küfür, küfür.
Küfür ettin mi?
Ettim.
Bu video küfür içerebilir. O yüzden annenizin ya da babanızın yanındaysanız kulaklık takmanızı öneriyoruz.
Tamam tamam bir dakika. Aynen. Aynen, bir de bir şey daha soracağım. Hiç seni şey yapanlara, videonu izleyenlere küfür ettin mi?
Su da güzelmiş ama.
<laughs> Biz onu mu sorduk?
Söyle lan. Biz onu mu sorduk ha?
He? Tamam dökme artık.
Dökme, bitti zaten.
FURKANIN tipini göstereyim, bir çekilin de.
Bak kameramana.
Soruyorum hadi.
FURKAN'ın en son tipi.
Hiç izleyicilerinden birine küfür ettin mi?
Şimdi bu son. Bu son videomuz.
Yok oğlum yok daha.
Nelerde?
İzleyicilerine hiç küfür ettin mi?
Hı.
Yalan söyleme.
Bana niye döküyorsun?
Sen çık.
<laughs>
Tamam.
Aa.
Emin misin?
Sen benim anama küfür mü ettin? Kaldır kafanı.
Ettim diyor. Tamam. Kalk.
Su bu kadar kaldı.
Bu.
Dur be, suyu bitirme.
<laughs> Dur bir dakika, bir şey daha yapacağım.
Ondan sonra içeceğiz. Tamam tamam yeter. Mal ıslatma iyice.
Buz koyacaktık, buz.
An annesine ne söyleyeceğiz?
<laughs> Enayi.
Bebeği sıyamaz.
Söyleme.
Bu son sorumuz.
Sor bak.
Bu soru Furkan'a gel. Şimdi hiç tuvaletten ya da banyodan elini burnuna sokup ondan sonra o elinde su içtin mi?
İçtim.
Ay. <laughs>
Abi çok kötü bir şeydi yani. Türkiye'nin yüzde yetmişi burnunun karşısında.
Tamam. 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 Hiç taharet mi yapıyorsun yoksa peçeteyle mi siliyorsun?
Ne?
Evet.
Anladım.
Taharet mi yapıyorsun, peçeteyle mi siliyorsun?
Taharet dersi.
Tarih yapıyorum.
Dökün dökün.
Ne yapıyorsun?
Yalan yalan.
İmansız.
Sus sus tamam yeter.
Peçete peçete.
Tamam. Tamam bitirme, suyu alalım.
Tamam, son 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 bir.
Yok yok bitti
Arkadaşlar bu
Az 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 az.
bitti bitti. Bitti.
Lan.
Geç tamam. Vurma. Vurun kavra.
Tamam, biz bunu bırakıp eve gideceğiz zaten şimdi.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda sonuna geldik.
Tamam.
Crazy Game kanalı Furkan'a abone olup like at.
Aa! Aa! Oha, ip, ip izini çıkartmış ama. Aha karınca var.
Oo tamam. Biraz da zaten bırakacağız.
Neyse tamam. <laughs> Biraz da salacağız.
Arkadaşlar Emre Oyunda kanalına ve Crazy Game kanalına ve Furkan Yılmaz kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs>
Ve aşağıdaki yorumlara bir kalp bırakırsanız beni çok sevindirmiş
Evet.
arkadaşlar
Kalbi sen bırakıyorsun.
olursunuz. Ve
arkadaşlar su da çok güzelmiş.
görüşürüz. Bay bay.
Tamam.
Furkan'ı burada bırakıyorum.
Tamam bir dakika arkadaşlar. Terliklerini alalım. Ver lan terliği.
Ver lan terliğini.
Yakınlaştırıyorum. Zoom yapıyorum.
Ver. Ver.
Şimdi biz kaçıyoruz. Furkan buradan tek başına gelir. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi. Hadi. Bay bay.